Evet, yeniden selam. Bir önceki videomuzda bu çıktığı, güzel çıktığı noktalardan oluşan bir daireyi nasıl oluşturacağımızı öğrenmiştik. Trigonometrik fonksiyonlar, sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını kullanarak tek tek sıfır dereceden başlayarak onar onar artan noktaları çizdirmiştik. E, fakat bu noktalar döngüyle basıldığı için döngüyle bir anda ekrana geliyor. Şimdi ekrana bir anda gelen şeylerimiz olacak tabii ki. Ama bazen de animasyon yapmak isteriz. Yani animasyon nedir? Bir anda gelmeyecek, yavaş yavaş tek tek gelecek. Bu noktayı sıfır dereceden başlayarak üç yüz altmış üç yüz altmış derece dönene kadar, yani onar onar arttırdığımız için otuz altı nokta, otuz altı noktayı aynı anda görmek istemediğimiz durumlarda bazen şöyle durumlar oluyor. sıfır dereceden başla, bir saniye sonra biri gör, bir saniye sonra ikiyi gör gibi şeyler yapmak isteyebiliyoruz. İşte bu yüzden e, döngü yerine animasyonun gücünden e, faydalanıyoruz. Döngü şu, hatırlarsanız ilk derslerde cümle diye bir şeyden bahsetmiştim. Mesela cümle şudur. Noktalı virgül gördüğünüz zaman cümle bitmiş demektir. De, R isminde e, integer bir değişken oluştur, tam sayı bir değişken oluştur. Değeri yüz olsun. Bitti. Cümle bitti. Cümle bittiği anda noktalı virgül gördüğünüz zaman programlama şunu yapıyor. Programlama dili şunu yapıyor. Gidiyor hard diske e, integer kadar bir alan açıyor. Integer alan diyelim ki şu kadar. Double alan biraz daha büyük bir alan. Integer kadar bir alan açıyor. Bunun adına R diyor. Integer hücreyi R ismiyle e, isimlendiriyor, işaretliyor. Ve içine de yüz yazıyor. Ben bunu yazdıktan sonra artık o hücre R ismiyle ulaşılabilir oluyor. Adresleniyor. Bir cümle daha. Mesela burada noktalı virgül yok çünkü bu bir cümle değil. Sıfırdan başlayıp üç yüz altmışa gidene kadar onar onar artarak E bir cümle değil. Cümle ne zaman bitiyor? Bu gibi durumlarda scope kapandığı zaman, yani e, küme parantezini kapattığımız zaman bitiyor. Ne diyor? E, otuz altı kere nokta çiz. Bitti. otuz altı kere nokta çiz. otuz altı kere nokta çiz cümlesi bittiği anda artık program execution'a başlıyor. O command'i, e, o command'i, o komutu execute ediyor. Yani gerçekleştiriyor. otuz altı kere nokta çiz bitti. otuz altı tane noktayı aynı anda görüyorum ve o komut tamamlanıyor. Yani şu komut, şu üç satırlık, iki satırlık komut otuz altı noktayı çizdiği anda tamamlanmış oluyor. Şimdi biz animasyon yapmak istiyorsak eğer otuz altı noktayı bir anda değil de noktaları teker teker görmek isteriz. Şimdi bu kalsın burada. Nokta koy fonksiyonu devre dışı bırakalım. Comment out yapalım. Ve animasyon diye bir fonksiyonu, animasyonlu nokta diye bir fonksiyon oluşturayım ben. Animasyonlu nokta fonksiyonu diğerinden farklı olarak aslında mantık olarak ana hatlarıyla aynı olacak ama mantık olarak diğerlerinden farklı olarak her döngüde bir nokta koyacak. Her döngü dediğim draw fonksiyonu her kendini çağırdığı zaman bir tane nokta koyacak ekrana. Şimdi sıfır dereceden başlıyor olsam benim yapacağım şey şu. Hatta alayım şuradaki Şu komutu aldım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi bu fonksiyonda göremediği neler var? R var. Radius, yarıçap ve i var. I şurada otuz, üç yüz altmışa kadar gider. Onar onar artan giden değişkendi. Ama tabii ki bu fonksiyonda olan bu fonksiyonda kaldı. Bu döngüde olan bu döngüde kaldı. Bu fonksiyonun dışına çıktığım zaman artık bunlar tanınmıyor. R değişkeni radius yüzdü. Bitti. Orada kaldı o. Bir daha bunu göremem. R diye bir değişken burada da yaratalım. Hadi bu da yüz olsun. Diğerinden farklı olmasın. R değişkenini hallettik. Peki i ne olacak? I'yi sıfır dersem burada sıfır dereceye bir tane nokta çizdiğini göreceğim. i'ye bir dersem bir dereceye bir nokta çizecek. iki dersem iki derece. on dersem on dereceye bir nokta çizecek. Ben şunu istiyorum. Her döngü kendini çağır. Draw fonksiyonu her kendini çağırdığında ekranda bir tane noktayı göreyim. Sonra devam etsin. Sonra ikinci noktayı sonra. Yani ben ekranda şunu göreyim. Döngüden bağımsız. Ekranda bunu gördükten sonra bu on olsun. Sonra yirmi olsun. Sonra otuz olsun. Yani yine benim bir değişkene ihtiyacım var ve yine onar onar artan bir değişkene ihtiyacım var. Bu sefer değişkeni döngünün içinde, fonksiyonun içinde yaratmayacağım. Çünkü hatırlarsanız fonksiyonu her geldiği zaman angle diyelim. Sıfırdan başlasın. Şuraya angle, e buraya da tabii ki angle diyeceğim. Zaten bunu yapmıştık derslerin bir tanesinde. Angle'ı onar onar arttır dedim. Göremiyorsunuz siz tabii ki. Angle'ı onar onar arttır dedim. Şimdi bu fonksiyon her kendini çağırdığında angle yine sıfır olacak. sıfır dereceye çiz, on yap. sıfır. Sonra bir daha sıfır yap. sıfır dereceye çiz, on yap. Şu anda aslında noktayı çiziyor. Saniyede altmış kere nokta çiziyor. Ama sürekli aynı noktayı çiziyor. Benim şu angle'ı sıfırlama işini sadece program başladığı zaman yapmam lazım. Yani bunun globalde olması gerekiyor. Globalde olursa eğer angle bir kere sıfır olacak. Sonra sıfıra çiz on oldu. ona çiz yirmi yap. yirmiye çiz otuz yap şeklinde ilerleyecek. Gördünüz? Ben frame rate'i sizden hemen önce, videoyu açmadan hemen önce düşürmüştüm. Frame rate'i iki yapmıştım daha güzel görmeniz için. Yani saniyede iki kere nokta koyacak. Saniyede bir kere olmasını istiyorsanız bir yapacaksınız. Hiçbir şey yapmazsanız saniyede altmış kere noktayı çizecek. Şu anda herhangi bir şekilde animasyonu durdurmadığımız için üç yüz altmış dereceden sonra noktayı koymaya devam ediyor. Yani angle değişkeni üç yüz altmış olduktan sonra da nokta koymaya devam etti. Şöyle yapalım. Farklı noktalar olduğunu görmek için. Point'i çizdirdiğimiz yerde e, point'in stroke vardı hatırlarsanız. Random iki yüz elli altı, Random iki yüz elli altı, red, green, blue renkler verelim. Kabuk rengi verelim. Böylece her point çizdiğinde point birbirinden farklı olacak. Biraz da hızlandıralım. Yine durdurmadığım için devam ediyor. Yine durdurmadığım için sonsuza kadar devam edecek bu şekilde. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer ben hani şu anda aslında bir tane nokta koyuyorum. Arka planı temizlemediğim için e, önceki noktaları da görebiliyorum. Arka planı da temizlersem her seferinde draw fonksiyonu her kendini çağırdığında, şuradan alalım.
Arka planı da temizle dersem ekranda sadece bir tane nokta göreceğim. İşte bu bize animasyonu verecek. Şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. Programlarda bazen gerçekten arka planı temizlememiz gerekir. Bazense eskisi durması ama bizim de arka planı temizleyerek devam etmemiz gerekir. Eskiyi de hafızada tutmayı öğrenmemiz gerekir. İşte bunları da sonraki derste size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.